Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Erva'nın kanalına hoş geldiniz.
Şunun kanalına hoş geldiniz.
Bugün Erva ile birlikte peçetede bardak çekme oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Birlikte kesin oyun oynuyoruz.
Ee, kaybeden e, bardaktaki suyu içecek. Kazanan içmeyecek. Hazır mısın Erva?
Evet.
Sence kim kazanacak bu bölümü?
Bence ben kazanacağım.
Emin misin?
Eminim.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi başlıyoruz arkadaşlar.
Annem döksün arkadaşlar. Ben şu an çok iyi gidiyorum. Ve annem benden önde olsun.
Evet. Aa, ben döktüm. Ama ben kazan... Aa, ikimiz de aynı anda döktük. Şunu şöyle itiyorum. Bardağı alıyorum. Buraya koyuyorum.
Anne benim suçum oldu.
Hii, ben yine kaybettim.
Ben kazandım.
<laughs> Bravo. Tebrik ediyorum ben.
Ama ben böyle yaptım.
Olsun. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu bölümü Erva kazandı. Şimdi suyu ben mi içeceğim Erva?
Evet. Ar Hayır.
Sen içsen benim yerime olmaz mı?
Arkadaşlar taktiğim var. Hep bu taktiği kullanacağım.
Nasıl bir taktikmiş bana da söyler misin?
Söyleyemem anne. Sen kazanırsın ondan.
Arkadaşlar suyu içiyorum. Bu da bayağı büyükmüş biliyor musun bardak Erva?
Evet arkadaşlar. Bardağımız büyük çünkü cezasını öyle olması gerekiyor.
Hmm, döktüm.
Döktün mü? Nereye döktün? Üstüne mi döktün?
Evet arkadaşlar, bardağımı bitirdim. Şimdi biz ikinci bölüm için hazırlanalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İkinci bölüme geçtik. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unutmuşuz. Beş defa oynayacağız.
Evet. Kazanana ödül olsun.
Ne ödülü?
Sürpriz bir ödül verelim.
Tamam.
Tamam.
Bir, iki.
iki, üç.
Anne dur. Hile var. Annemin bardağı çok uzakta. Annemin bardağı yakın. Benimki uzak.
Nasıl anlamadım?
Bak. Bak bak bak.
O peçete yırtık olduğu için oraya koymadım ki onu da yırtmak istemedim.
Ha tamam tamam.
Hazır mısın?
Bir, iki, üç başla.
üç, iki, bir başla.
Arkadaşlar taktiğim.
Ya <laughs> böyle taktik mi olurmuş? Ya <laughs> yırtıldı, yırtıldı.
<coughs> Geldim, geldim, geldim.
<laughs> Sayılmaz, sayılmaz.
<laughs> Geldi, geldi.
<laughs> Geldi mi?
Ama ben elimle yedim.
Tamam, benimki de yırtılmıştı zaten. Bir daha mı ben içiyorum?
O zaman ben kazanmışım.
Tamam, ben içiyorum. Bir daha içiyorum. Hadi arkadaşlar.
Anne ödül ne?
İkinci bardağımızı içiyorum. Ödül de çikolata olsun.
Nerede çikolata?
Getiririm birazdan.
Arkadaşlar biz hemen üçüncü oyuna hazırlanalım.
Suyumu bitireyim mi ondan sonra hazırlanalım.
Ben, ben de arkadaşlar.
Suyumu bitirelim, sonra üçüncü oyuna hazırlanalım. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık.
Evet arkadaşlar.
Şu an üçüncü oyunumuzu oynuyoruz. Ve ne oldu?
Ben çikolatamı aldım arkadaşlar.
Abi kazanırsan senin olacak. Kaybedersen benim olacak.
Hayır anne, kazandım.
Daha kazanmadı ki, beş tane oynayacağız. İkisini sen kazandın. Daha geri üç tane oyunumuz var.
Arkadaşlar çikolatamız bu. Buraya koyuyoruz.
Şu tarafa koyalım.
Bu, bunu ben kesinlikle kazanacağım arkadaşlar. Taktiğim bu benim.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
Benim taktiğim arkadaşlar da.
Sakin ol, sakin ol. <laughs> Damlıyor.
Anne ben diyorum şu an.
Sen mi kazandın? <laughs> Ay sayılmaz, sayılmaz.
Hayır sayılır.
Sayılmaz Erva ya.
Sayılır, sayılır. Arkadaşlar kazanan ben oldum.
Evet arkadaşlar, üçüncü oyunu da ben kaybettim. Bardağım yanlışlıkla devrildi biraz önce gördüğünüz gibi. Maalesef yine suyu ben içeceğim. Ama Erva içmesem, çok içtim suyu.
Ee, arkadaşlar ne dedik? Bütün hepsini içme cezalı. Ne dedik?
Ne dedik?
Bu suyun hepsini içmemiz gerek. Arkadaşlar şu an üçüncü oyun galibiyim. Şu an dördüncü oyunda mıyız?
Hı hı. Dördüncü oyuna geçeceğiz şimdi.
Dördüncü oyun. Arkadaşlar şimdi dördüncü oyuna sonra beşinci oyunu iki tane daha kazanmasam bu tüp çikolata benim olacak. Arkadaşlar anne doldu, anne suyumuz bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi beşinci oyun ve son oyuna geçiyoruz. Hazır mısın Erva?
Hazırım arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Beşini bunu ben kazanırsam tüp çikolata benimdir.
<laughs> Senin aklın tüp çikolatada herhalde.
Evet.
Tamam. Şimdi hazırlanıyoruz arkadaşlar.
Anne ama ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beşinci bölüm yani son oyunumuza geçtik. Heyecanlı mısın Erva?
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım gerçekten.
Zaten bunu sen kazansan bile, ya hayır bunu ben kazansam bile, yani dur baştan. Bu oyunu ben kazansam bile tüp çikolata senin olacak Erva.
Evet.
Çünkü neden?
Ben çok kazandım.
Sen üçsün. Evet, ben bir tane kazandım değil mi?
Evet.
O yüzden yani bu oyunu bakalım suyu kim içecek oyun olacak. Hazır mısın?
Aha.
üç, iki, bir başlasın.
Bana yine hızımla gidiyorum.
Ve ben kazandım.
Ama arkadaşlar suyu içeceğim ama bu tüp çikolata benim oldu.
Erva'cığım. Tamam, hadi bakalım. Suyu kazanan benim arkadaşlar, suyu Erva'ya içiriyorum, buyurun.
Anne bu benim suyum.
Tamam, hadi sen o suyunu iç.
Gel şuraya gel de. Dur gel şuraya. Hı. İç bakalım. İç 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 iç. Oh, su sağlıklıdır değil mi Erva? <laughs> Yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Anne içinden gülme, ben de gülesim. Masaya sonra tüküreceğim.
Ne olsun. Başla. İç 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 iç. Bitir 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 bitir. Oh, yarasın kızıma. Evet, ödülünü alabilirsin. Tebrik ediyorum seni. Başarıların devamını diliyorum. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.